Evet arkadaşlar.
Çatal almış bir tane.
İşte şöyle yine canlı yemimizi taktık. Şöyle güzel bir atış yapacağız şimdi. Yani yemle beraber 30 gram gerçekten çok iyi gitti. Hadi bakalım rast gelsin bize. Arkadaşlar benim olta aldı. Şimdi tasma zamanı bu çünkü artık gidiyor. Kapatıyoruz. Aldık. Evet aldık. Şu anda yakalandığını anladı. Oo güçlü. Güçlü. Bir tasma daha. Bir tasma daha. Artık kurtulamaz benim. Tamam. Tamam. 3 tasma attım artık benimsin. Benim. Evet çok güzel. Sağ sol yapıyor. Harika. Çok güzel be.
Kustu. Ha? Kustu mu? Yok arkasında.
Ersu abi bu ne?
Levrek levrek. Arkadan geliyor.
Geldi geldi geldi.
Çatal mı?
Geldi. Levrek levrek.
Yok çatal.
Çatal mı? Çatal. Bas. Gitsin abi be. Balığı kustu ama tasmam çok sağlamdı. Oo acele etmiyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ercan suya gir. Ercan göster bize balığı. Suda göster balığı. Göz göze geldi be. <laughs> Göster balığı. Tamam. Tamam bekle. Tamam. Forceps lazım bize. Balığı salacağım. Kapat kamerayı. Arkadaşlar bu balık çok küçük. Bakın 30 santimlik bir liça. Şimdi forsepsimle hemen bu balığı kurtaracağım. Hemen bir güzel kurtaracağım. Tamam sakin ol. Sakin ol. Hemen ameliyatını gerçekleştirmeliyim. Dur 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 dur. Aldım, kilitledim. Çok güzel kilitledim. Yo yo yaşatacağız. Ah aldım tamam. Getir Ercan. Ercan tut balığı abi. Bu salımı sen yap. Suya girebiliyorsun. Biraz yüzdür hayvanı. Çok güzel. Aynen yüzdür Ercan, yüzdür kendine gelsin. Gelecek kendine. İleri geri yap abi. O çok heyecanlı şimdi. Evet. Evet ileri ileriye doğru ileriye doğru ileriye doğru canlansın. Çok güzel be. Bravo Ercan. Canlandı mı? Evet. Evet canlandı. Sağ ileri doğru gitsin abi. Gidiyor. Evet, evet. Bravo Ercan. İşte bu be. Hadi oğlum hadi canlan. Evet. Bugünlük avımız bu kadardı. Çünkü çok fazla güneş var. Ersu abi, Erhan abi, Ercan ellerinize sağlık.
Herkese bol şans.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar.